Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şimdi şöyle şifonyerlerimi yatağımın üzerine koydum. Bu şifonyerlerin içi bayağı karışmıştı artık. Bunları bir düzeltmek istiyorum ama bunun yanı sıra içlerini bayağı bayağı boşaltmak istiyorum. Yani böyle atılacakları atmak istiyorum gerçekten. Çünkü sakladığım o kadar çok şey var ki. Çünkü bende şöyle bir özellik var. Böyle yani bana verilen en ufak bir şeyi bile çok değerli. Yani zaten her şey çok değerli. Özellikle bana hediye edilmiş bir şey varsa. Yani en ufak bir şeyin bile bir anısı <laughs> olduğunu düşünüp saklayabilirim. Mesela bu selfie çubuğunun hala ne işi var? Yani değil mi? Ne alaka? Bunu bile saklamışım. Ama bunlardan artık kurtulmam lazım. Şöyle güzel bir temizlik yapmam lazım. Mesela şu kutuyu niye saklamışım? Yani artık bunun içi birazcık dolu ama hani çok da kullanmıyorum, yani gerek yok. Böyle şimdi bunları düzenleyeceğim. Siz de buna şahit olun istiyorum. Baya baya böyle bir şeyler var içlerinde. Böyle ara ara da size böyle göstermek istediklerim olunca size de gösteririm işte, hani anlatırım. Varsa böyle <laughs> eğer bir hikayeleri onlardan bahsederim. Şimdi böyle sizi bir yere sabitleyeyim. Siz beni izleyin. Ben de şu çekmecelerimin içine tertemiz yapayım. Evet, sonunda birazcık düzenledim. Hemen size nasıl yaptığımı göstereyim. Şuraya böyle defterlerimi koydum. Buraya hap karışmış.
Defterlerimi buraya koydum. Ondan sonra buraya da işte böyle kırtasiye malzemelerimi koydum. Buraya da böyle çantalarımı koydum. Şu çantanın içerisine de kırtasiye malzeme, işte kalemlerimi, silgilerimi vesaire vesaire koydum. Bu çekmece böyle kırtasiye malzemeleri oldu yani kısacası. Bu çekmeceyi de teknolojik aletlerimin kutularını koydum. Gözlük kablarımı koydum. Saatlerimin kutularını koydum. Zaten bunu böyle yapmayı istiyordum. Öyle hani hepsi aynı bir arada olsun diye. Bunları da bu şekilde yaptım. En azından hani aradığımı bulabileceğim. Çünkü bu kutuları atmıyorum arkadaşlar. Burada aşağıda da MacBook'umun kutusu var. Çünkü hani bir şey olur, bozulur vesaire vesaire, kutusu belki gerekebilir diye. Onları böyle bir müddet atmıyorum. En azından garantileri bitene kadar. Sonra bu tarafa geçiyoruz. Bu çekmece birazcık böyle karışık oldu. İçerisinde işte bakım malzemelerim, tokalarım vesaire var. Şu tokayı size göstermek istiyorum. Bu toka benim bebeklik tokam. Ama şu an nedense netlemiyor. Şöyle netlemeye çalışıyorum ama netlemiyor ne yazık ki. Böyle bebekliğimden kalma bir toka. Bunu Seda da kullanmış. Bunu böyle hala saklıyoruz. Belki Özgü Duru kullanır. Ondan sonra eğer bizim çocuklarımız olsa bizimkiler de kullanır. Ondan sonra burayı da yine böyle işte diğer çekmecelere sığdıramadığım şurada Elif'in aldığı fincan takımım var. Bunu da Merve almıştı bana. Bu defterimde diğer defterlerin oraya sığmadığı için buraya koydum. Buraya mumları vesaire vesaire koydum. Yani çekmecelerim bu şekilde görünüyor. Tabii bir de bu çekmecelerin içinden çıkan ıvır zıvırlar var. Böyle bir poşet dolusu atacağım ürün çıktı içerisinden. Bunları da şimdi çöpe atacağım. Gerçekten rahatladım. Yani resmen detoks diyorlar ya, böyle hani çekmece detoksu yapmış gibi bir şey oldu. Güzel oldu. Daha fazla düzenleyemiyorum. Yani şunlara başka yapacak hiçbir şeyim yok. Hepsi irili ufaklı bir şeyler olduğu için. O yüzden de mecbur böyle olmak zorunda kaldım. Ama bu beni bayağı idare eder. Güzel oldu. Benim içime sindi. Şimdi bunları yerlerine takabilirim. Arkadaşlar şimdi biz çıktık. Babamın dayısının evine gidiyoruz. Dün Arzularla kuzenim gelmişti ya, görmüştünüz. Onlarla konuştuk. Yengemi ziyarete gidelim dedik. O da annesiyle birlikte gelecek. Şimdi annemle birlikte çıktık gidiyoruz. Ama yani o kadar korktuk ki şundan. Sanırım 20 dakika yarım saat oldu mu anne depremin oldu?
Hayır canım.
Olmadı değil mi o kadar daha? Anlatacağım. Ben mutfaktaydım. Annem salondaydı. Televizyon izliyordu. Annem birden böyle ben sen sanki televizyonda bir şey oluyor diye bağırdın sandım önce. Annem böyle deprem oluyor dedi.
Ben algılayamadım. Sonra işte mutfaktayım ya, dolaplar böyle zangır zangır titremeye başladı. Ben tabii çok korktum. Hemen annemin yanına geçmeye çalıştım. Ama geçerken başım deli gibi döndü. Çünkü ayaktaydım. İçeriye geçtim. Hani o an aklımdan geçenleri size anlatamıyorum yani. Diyorum ki hani saklanmamız lazım ama nereye saklanacağız? Evde resmen deprem anında <laughs> saklanabileceğimiz yer yok. Onu annem de çözmüş olduk. Ondan sonra avizelere falan baktık. Avizeler deli gibi sallanıyor. Zaten çok uzun sürdü. Çok korktuk. Yani anlatamamamdan anlayın. Sonra işte hemen hemen Özgüdür geldi aklımıza. İşte olacakmış arada diyor.
Şimdi mi yazdı bunu?
Ondan sonra işte yeni yazmamış olabilir anne. Eve çıktılar ya, internet evde çekiyor ya. Ondan sonra neyse anneme dedim ki hemen arayalım ama telefonla hatlar çekmiyor yani kesinlikle aramıyor. Bir tek WhatsApp çalışıyordu. Sonra neyse işte Reyhan abla bizim yan komşumuz hemen kapıyı tıkladı, dedi ki duydunuz mu? Dedik ki duymaz olur muyuz yani? Ondan sonra anneme dedi ki hemen inelim. Merdivenden aşağı böyle resmen ev kıyafetlerimizle aşağıya inmek zorunda kaldık. Bayağı böyle herkes, binadaki herkes inmişti aşağıya. Yani bilmiyorum. Allah gerçekten doğal afetlerden hepimizi korusun. Ben çünkü çok korkuyorum depremden falan. Annem de keza öyle. Değil mi anne? Çok korktun değil mi?
Hala ayaklarım titriyor.
Aynen benim de. Allah korusun, hepimizi korusun inşallah. Düşünün, Adapazarı'ndan bile hissedilmiş İstanbul'da olan deprem. Yapacak bir şey yok. Kendimize gelmemiz lazım bence. Bu bir işaret olmalı. Evet, bakın biz şimdi nereye geldik? Evet, kendini tanıt. Kimsin sen? Ne?
Orası.
Çekiyorum işte.
Nasıl çekiliyor?
Burada da Ahsen var.
Nasıl çek?
Bak.
Nasıl çek? Ya beni çekme.
Ya ama dur. Dur ama böyle çekiliyor işte. Merhaba Yaman, nasılsın?
<laughs> Ya.
Ama çek dedin, çekiyorum. Nasılsın Yaman Efe?
İyi değilim.
Neden? Depremi duydun mu sen? Hissettin mi? Anlat. Hadi anlat.
Hayır.
De ki depremde nasıl sallandı avizeler? Ha, ne? Niye anlatmıyorsun? Böyle işte göster bana dedin, gösteriyorum.
Ama
Ama böyle çekiliyor.
ben de çekmek istiyorum.
Vallahi şu an gözlerime inanamıyorum. Bunlar ne? Bunlar ne? Kısır geçmişti aklımdan. Kısır yapmışlar ya. Teşekkür. Yenge sen mi yaptın kısırı?
Hı hı.
Ellerine sağlık yenge. Senin kısırın da yani bir başka güzel olur. Burada böreklerimiz var, kekimiz var.
Pınar hatırlıyor musun?
Ha, fırın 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 değil.
Fırında ne var?
Daha bir şey duymamış herhalde.
Fırında börek var, poğaça var.
Çalışmıyor mu?
Ne?
Çalışıyor.
Küçükken hep geliyorduk böyle hamur kızartıyorduk, oturuyorduk, çay demliyorduk.
Evet, sizin günleriniz oluyordu annemlerin. <laughs> Hep toplanıyorlardı. Aynı bu şekilde oluyordu ama aynı birebir böyle hamur kızartması, çay vesaire.
Sevil yanma.
Şimdi aynı onun gibi oldu. Ellerinize sağlık hepinizin.
Vallahi.
Şimdi çay içeceğiz, yiyeceğiz.
Afiyetle yiyeceğiz.
Neyse az yedim gerçi çünkü yemedim.
Az Burak ne yaptı?
Ye sen ye sen, iki canlısın. <laughs> Şimdi yengemlerden çıktık, dişçiye gidiyoruz. Dişçiye gittikten sonra, dişlerim yapıldıktan sonra konuşamıyorum. Nedeni de iğne yaptıkları için böyle boğazlarıma kadar gidiyor ve böyle sanırım konuşurken ki yapmış olduğum kelime çıkartmakta kullandığım reflekslerim de etkileniyor. Ondan dolayı da konuşamıyorum. Bu sefer üst çeneyi yapacaklar. Bilmiyorum, belki o zaman hani etkilenmez, bir sıkıntı olmaz. Video çekmeye devam ederim. Ama eğer etkilenirsem konuşmadan video çekerim ya da yine geçen günkü olduğu gibi anneme devrederim. Bilginiz olsun. Öyle. Korkulu rüyam. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben çoktan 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 eve geldim. Birazcık dinlendim. Şimdi de aşağıya iniyorum. Büşra dedi ki hava çok güzel dedi. Gel dedi birazcık aşağıda oturalım dedi. Tamam dedim. Böyle apar topar <laughs> hazırlandığım için üzerime hemen şu geçenlerde pazardan almış olduğum bu yeleğimi giydim. Evet, yelek. Çok güzel değil mi? Şapkasını da böyle örttüğümüz zaman iğrenç olan şalımızı kamufle edebiliyoruz.
Mekan mekan beni ararsınız evden.
Şu anda Büşra kına gecesinden geldi ve bu moddan çıkamıyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Büşra dedi ki hava çok güzel dedi, gel dedi. Gel dedi çocuklar, al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını dedi.
Ama bizim site uzun zamandır ilk defa esmiyor ve çocuk sesi yok.
Evet.
Okullar açıldı arkadaşlar.
Evet, aynen.
Çok şükür hepsi evlerine girdiler.
Normalde şu an burada oturamayız. Yani Ağustos ayında bile burada oturamadım.
Evet, deli gibi esiyordu.
Bu arada ben nasıl konuşuyorum böyle size, beni görün diye. Ne diyecektim? Ne diyecektim? Ha.
Çocuklar da yok, mutluyuz.
Aynen. Ama şöyle bir sıkıntımız var. İki binanın tam arasında oturuyoruz. Yani eğer deprem olursa
Var ya bugün bütün gerçekten arkadaşlar gökyüzü görmeniz lazım, kıpkırmızı.
direkt ölenze. Evet. Gökyüzü de kıpkırmızı.
Ve korkuyorum şu an eve girmeye.
Büşra'ya dedim ki Büşra dedim gel dedim videomuzu kapatalım dedim. Biraz daha muhabbet edelim dedim. Senin yani işin var ama benim yok. Ben otururum. Ben sabaha kadar da oturabilirim.
İşim var da biliyorsun bugün hava, ben düşün bugün Atalar'dan Kartal'daki o yolu yürüyecektim. Hava o kadar sakin, o kadar huzur verici ki hemen geldim ve Pınar'a yazdım.
Evet, güzel gerçekten.
Dedim in aşağıya. Hayır üşenirim hazırlanmam demedin, çok şaşırdım arkadaşlar.
Ben de tamam.
Yorgunum demedi.
Üşenmedim. Güzel yani çünkü çıkmak istedim böyle bir kafa dağıtmak, seninle konuşmak istedim.
Hı. Allah Allah.
Evet.
Bitmiyor arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Şimdi videomuzu kapatalım arkadaşlar. Böyle değişik bir açıyla kapatmayalım. Sizi kaldıralım. Şöyle kapatalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olun. Yarın çok güzel bir yere gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Kuzenlerimle birlikte, sürpriz olsun.
Ha, sürpriz olsun, evet.
Aynen. Yarınki videoyu izlerseniz eğer güzel böyle sürprizler olacak inşallah. Eğer olursa tabii, olmaya da bilir.
Mutlaka izleyin.
Aynen. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenin, kanalıma abone olun.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.